Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz.
Aleyküm.
Hey,
Emir onu açar mısın?
Kerry King var. Arkadaşlar izninizi isterseniz. Başladık. Arkadaşlar hemen geri geldik. Bir tane maç bulundu. İnşallah gireriz. Bakıyoruz. Hadi bakalım bulunsun da bulunsun. Bence bulunmayacak gibi. Mi bulunur mu? Bulunmaz mı? Hadi be. Bulunamadı. Aa, dur. Bir tane daha da bulundu. Hadi girelim. Hadi oyun. Girebilecek miyiz? Bakalım. Arkadaşlar bence ben bir maç bulduğumuzda bence geri gelelim.
Ali Ege.